Merhabalar. Hep diyorsunuz ya Amerika'ya gideceğiz ama ya sıfırdan bir hayat nasıl kurulur? Şöyle girişi göstereyim arkadaşlar. Amerika'daki çoğu daireler bu şekilde. Evet, Emre abinin yanındayız. Ablamız da bize çay hazırlıyor. Abi ne kadar oldu? Bir ay olmadı herhalde. Oldu mu?
Hemen hemen bir ay oldu.
Bir ay oldu. İlk geldiğinizde Airbnb'de mi kaldınız?
İlk geldiğimizde Airbnb'de kaldık. Hemen ev ihtiyacımız olduğunu fark ettik. Arayışa geçtik ama nereden baksan 2000-2500 doların altında daire yoktu.
Şu an yok. Miami'de taraflarında. Miami'ye yaklaşık 40-45 dakika uzaklıktayız.
Evet.
Şimdi önce evi hemen hızlı bir şekilde böyle bir gösterelim.
Hay hay.
Eşyaları yeni almışlar. Her şey yepyeni. Amerika'ya geldiğinizde al sana örnek bir aile işte. Bu insanlar bu evi ne kadara bu hale getirdiler şimdi soracağım ama şöyle geçeyim. Arkadaşlar burada bir tane lavabo bulunuyor. Burada öyle bir gördüğünüz gibi bir salon bulunuyor. Abla bize şu güzel manzara için kapıyı açar mısın? Arkadaşlar şimdi manzarayı göstereceğim size. Burası Florida'da bir ev. Şöyle güzel bir balkon. Ve size arkadaşlar bakın burada yürüme yerleri var. Hatta orada bir beyefendi yürüyor. Sizi böyle bir mükemmel bir yer karşılıyor arkadaşlar. Gel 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 gel. Şimdi Emre abi şunu soracağım. Sen bu daireyi tuttun. Daireye girdiğinde, yani ben Türkiye'den yeni geldiğinde bu dairede neler vardı? Önce onu sorayım sana.
Bu daireden girdiğimizde anahtarı verdiler.
Mutfaktan başlayalım.
Anahtarı verdiler. Kapıyı açır, içeri girdik. Hemen sol tarafımızda size göstermek istediğim çamaşır makinesi ve kurutma makinesi vardı.
Açabilir miyim?
Tabii ki buyurun. Arkadaşlar bu dairenin içerisinde bunlar standarttı.
Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi içinde vardı.
Aynen dairenin içindeydi.
Fiyatına geleceğim şimdi, tamam. Peki ondan sonra peki siz mi aldınız?
Gördüğünüz buzdolabı da dairenin içindeydi.
İçinde dahil.
Evet.
Güzel. Peki buralar herhangi bir şey aldınız mı?
Bu gördüğümüz bütün ekipmanların tamamı ankastre
Yok hayır.
Bulaşık makinesi.
seti, mikrodalga, bulaşık makinesi dairenin fiyatına dahildi.
Hepsini içerisinde veriyoruz.
Aynen öyleydi.
Masayı siz mi aldınız?
Bir de bu masa onlara aitti. Yani biz onları almadık.
Masa da içerisinde.
Evet, onun dışında gördüğünüz her şeyi biz aldık, kalan her şeyi.
Sandalyeler?
Sandalyeleri de biz aldık.
Sandalyeyi siz aldınız.
Çiçeklere kadar biz aldık. Ama ki
Tamam. Harika. Şimdi o zaman buradan başlayalım. 4 tane sandalye ortalama Amerika'da ne kadar ödüyorsunuz ya da fiyatını söyleyebilirsin.
tabii 29 dolara aldım bir tanesini.
Mesela bu son tanesini 3, 6, 9, 120 dolar buradan gitti.
120 dolar.
Tamam.
Ver, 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 ver.
Abla şeyi soracağım. Burada bir tencere takımı görüyorum. Sanırım tencere takımı.
Hı hı.
Ne kadar verdin?
Evet, evet. Ne kadar verdik? 30 dolar mı? 30 dolar setini.
Amerika'da 30 ile 60 dolar arası en kralı, en paşası zaten. Güzel bir şey almışsınız.
Hı hı.
30 dolar da buna gitti.
Evet, evet, aynen.
30 da buraya gitsin. Çaydanlığı ne kadar aldınız?
19 dolara aldık.
Ona çok para verdim, 19 dolar.
Arkadaşlar Türk çaydanlığı <laughs> gereken getirin. Çünkü 100 dolar 70 dolar çok pahalı yani.
Bu benim için çok kıymetli arkadaşlar. Aynen valizinize koyun getirin. Bütün Gezdim ama bir tek bu bulabilir çaydanlık olarak.
Yok. Evet. En yakın bunu buluyorsunuz.
Aynen.
Amerika'da çünkü çay diye bir şey yok, kahve edeyim. Burada başka.
Şu 14
Hani şunu söyleyeceğim. Mesela biz bugün gittik işte Dollar Tree'den birçok set tabak, çatal falan alabiliyorsunuz. Onlara ne kadar masraf ettiniz? Yani tabakları.
Aslında sen bize hediye getirdin, hediyeler <laughs> Ne kadar harcadın?
Onları sayma. Düşün ki görme. Ya ben bunları harcadığım maksimum 40-50 bin.
Arkadaşlar ben burada bölmek istiyorum. Poyraz Bey'in bir özelliği var. Mutlaka Türkiye'den Amerika'ya geldiğinizde sizi ziyaret ediyor ve eli boş gelmiyor. Buyurun efendim.
Evet. Her aileyi değil. Altını çiziyorum. Herkesi kesinlikle değil.
Yani alamadığımızı burada alabiliyorsunuz.
Şunu soracağım.
10 dolar, 5 dolar burada.
Tabak, çatal. Yani şuralarda tabak ve çatallar var.
Hı hı.
Ne kadar harcadınız? Yani o bardaklar, işte aldığınız tabaklar.
Yani mutfa 300 dolara biz tamamını tencere, evet aynen 300 dolar.
Bütün her şeyi doldurdunuz. Tencere takımı dahil mi?
Dahil aynen.
Şu çaydanlık dahil mi?
Evet, zaten 30, o
Sevindirebilirsin.
300 dolar derken 20 saatten bahsediyoruz efendim.
20.
Evet.
Evet, 300 dolardı.
Amerika'da 20 saat çalışırsanız gelip yani bütün takımları almış oluyorsunuz. Zaten diğer şeyler içerisinde.
Yok, gösterebilirsin de yani hani arkadaşlar bu yemek takımları komple ne kadar aldık? 10, 15 dolar genelde değil mi? 15 dolar bu set.
Bu takımlar 15 dolar.
Yani hani takımlar.
Takımlar. Evet doğru. Ya alım gücü olunca ya şunu söyleyeceğim.
Evet, hani bardak çanak.
Bir markete gidip o alım gücünü hissetmek nasıl bir duygu?
Harika bir duygu.
Ya gerçekten hani şimdi hadi de ki işte birinci YouTuber yalan söylüyor, ikinci, üçüncü yalan söylüyor.
Gerçekten harika bir duygu.
Ben direkt size sorayım. Gerçekten böyle bir güç var mı Amerika'da? Şimdi göreceksiniz.
Kesinlikle.
Şimdi bir oturma odasına geçelim. Ben de şok oldum. Dahil miydi bu da?
Bunu da biz kendimiz aldık.
Kendiniz aldınız. Ne kadar ödediniz buna?
Buna ödediğimiz rakam 124
Mobilyaya? 120 de buradan gitti.
dolardan indirime girmişti. 72 ya da 73 dolardı.
75 dolara bunu aldınız dedim.
Evet.
Fazla olsun. Televizyon, her bütün videolarımda televizyon videosu yapıyorum. Televizyona ne kadar verdiniz?
Bu özel bir televizyon. Diğer televizyonlardan biraz pahalı. Biraz daha ince, biraz daha HD kalitesi yüksek olsun düşüncesiyle hareket edeyim dedim.
Ama gerçekten çok iyi duruyor.
Ve en pahalısını almaya çalıştım. Sadece 230 dolar.
230 dolar çünkü ben biliyorum 150 dolardan başlıyor.
Aynen.
150 dolar alabiliyorsunuz. Yani şunun ikisine 220 dolar para vermiş.
Doğru.
Şimdi devam ediyorum. Bakalım oturma odasında 220 dolarımız buraya gitti. Halıları siz mi aldınız?
Halıları da biz aldık. Arzu Hanım'ın keyifli zevkiyle.
Ne kadar gitti?
Şöyle söyleyeyim, 20, 40 da bu. Yani bir 100 dolara halılar gitti diyelim.
3 tane hem bir sürü yerde var.
Evet.
Girişte var.
100, aynen bir parçalar aynen 100 dolar.
Mutfakta var. Şu an burada var. Bir de burada var bir tane.
Aynen 100 dolar.
Ortalama 100 dolar halılara gitmiş.
Aynen. Evet.
Banyolarda da halılarımız var.
Göstereceğiz şimdi.
Onlar da dahil.
Abi şu koltukların ikisine ne kadar ödediniz?
Vallahi
Ya da Amerika'da fiyatını mı söylüyorsunuz? Fiyatını söylemek isterseniz.
şöyle söyleyeyim, fırsatlar ülkesi boş edemiyorlar gerçekten. Hani gidersiniz mağazadan 1000 lira 1500 dolara da alınıyor.
Tabii arkadaşlar bir yalnız 1500 dolara aldığımız benim eski evde, büyük evde vardı koskocaman hani buradan oraya kadar en kralını alırsınız yani.
Alırsınız.
Biz geldiğimizde bizim böyle bir koltuğumuz da yoktu bu arada. Yoktu yani. Yok abi para yok, nasıl alacaksın?
Evet.
Yok. Bizde o da yoktu. Şimdi oraya da geleceğim.
Bizim koltuk ihtiyacımızı nasıl sağlarız dedik. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz koltukların fiyatı Tam tamına 120 dolardan her biri, belki inanmayacaksınız Poyraz, belki sen de inanmayacaksın ama 54 dolara bir takımını aldık
Yok, ben inanıyorum.
Aynen.
arkadaşlar.
Roadpack miydi?
Çok şok olursunuz.
Kırmızı etiket mi vardı?
Kırmızı etiket aynen.
Arkadaşlar etiketi vesairesi her şeyi üzerindeydi.
Roadpack mi yazıyordu? Roadpack yazıyor muydu?
Aynen kırmızı etiketli clearance denilen sistem
Özel indirime girmişti.
Ben geçen onu çekmiştim.
vardı.
Bu ürünler ne oluyor?
Bravo.
Ben bu ürünü aldım. Bu ürünü aldım. Kutusunu açmadım. Geri verdim. Bunu sıfır fiyatına istedikleri gibi satamıyorlar. Yani sen bunların ikisine şimdi 100 dolar para mı ödedin?
Aynen öyle.
108 dolara mal oldu. Az önce bahsettiğinin aynısını
İkisi.
Evet.
Samsung'un son model
Kendimiz
Hadi diyelim ki ben diyelim ki burada inanmıyorsanız girin Walmart'a, fiyatları kendiniz görün. Biz geçen büyük bir koltuk aldık. 130 dolara aldık. Büyük, en büyüğünü. Diyelim ki indirim yok. Ne kadardı tanesi?
129, 123, 129 dolar civarıydı.
129, 130,
130 diyelim.
aynen.
130, 30, 260 dolar. 260 dolara yani alabiliyorsun.
Doğru.
Demonte yani kendi monte ediyorsun. Kutu içinde satılıyor.
Harika. Bu evin şimdi fiyatına geleceğim ben. Hemen araya onu da sıkıştıralım. Bu eve işte fitness'ı var, havuzu var, mükemmel bir girişi var, 5 yıldızlı otel gibi.
Kapalı otoparkı var, güvenliği var. Arkadaşlar normalde burasının ödenmesi gereken rakamı değişken. Sezonsal olarak değişken ve kişinin kendi, aynen öyle.
Ve kişiye göre de değişiyor. Mesela yeni geldiğiniz için biraz pahalı herhalde.
Yeni gelen kişilerin mutlaka danışması gereken şeylerden biri de şu. Ben burası için toplamda ne kadar ödeyeceğim? Çünkü ekstra sigortalar vesaireler var. Ben size kabaca söyleyeyim. Aylık 2600 dolar.
Buranın şu an o bulunduğumuz evin aylık kirası burada su dahil değil mi?
Burada 2600 dolara suyumuz dahil, güvenlik dahil, çöp hizmeti dahil, fitness'ı dahil, havuzu dahil, kapalı otoparkı dahil.
Havuzu dahil. Kapalı otoparkı mükemmel arkadaşlar. Direkt otoparktan çıktık. Hop direkt ben evde buldum kendimi.
Bu sırada ücretsiz teknik servisi var.
Mükemmel.
Mesela
Parası 2600 ama 2600 verip geçebiliyor musun? Geçemiyorsun değil mi?
2600 dolar olarak veremiyorsun. Mutlaka senden bir sponsor istiyor. Yahut senin hesabında 3 kira tutarı kadar paranın bulunması gerektiğini söylüyor.
Olması gerekiyor. 3 hesapta.
3 adet kira.
Girerken ne kadar ödedim buraya?
Buraya girerken toplamda 6500-6600 dolar civarında ödedim.
6600 dolar verip bu eve girebildin yani.
Aynen öyle.
Burası yatak odasının içinde bulunan gördüğünüz gibi şöyle bir banyo. Ne olacak şimdi burada?
Evet arkadaşlar, evet aynen.
Kıyaslama olacak. Solumda Arzu Hanım ve Emrah Bey bu işi yapıyorlardı. Emlak işini yapıyorlar.
Evet.
Evet.
Bu eve Türkiye'de yani en kötü yerinde ve en iyi yerinde. Mesela burası çok güzel bir yer. Şu an Fort Lauderdale'deyiz. Lauderdale tarafındayız. Arkası hastane. Sağ taraflarında çok büyük bir alışveriş merkezi var. Mükemmel bir yerdeler. Görüntüler mükemmel. Türkiye'de ne kadar öderdik? Bir alışveriş merkezinde hastaneye yakın böyle bir ev. Önce Arzu Hanım sizden duyalım.
Rezidans olarak düşünürsek
Aynen. Hı hı.
Yani Türkiye'de minimum 20 binden bu şekilde bir kiralama olurdu. Ekstra bir de aidat olurdu.
Peki 20 bin verdiğinizde işte su içinde olur muydu?
5 bin.
Bu dolaplar bunlar oluyor mu?
Hayır. Hayır yani işte eşyalı olaraktan böyle hani daireler de var residence olanlar ama onlar daha farklı ama genelde 20 bin.
Yani burada asgari ücretle geçinen birisi böyle bir şeye çok rahat bir şekilde havada karada sahip oluyorlar.
Aynen öyle tabii.
Hiçbir yerde senin oturduğun gibi alışveriş merkezi sağında, arkanda hastane var. Ne kadar öderdin?
Türkiye'de arkadaşlar böyle bir ortamda böyle bir şekilde çalışıp ödemek mümkün değil. Yani kolay bir şekilde kazanılıp da ödenilen paralardan ancak olması lazım. Yine söylüyorum, alnınızın teriyle burada asgari ücretli çalışıp asgari ücretinizin yaklaşık 1/3'ünü ödeyerek böyle bir eve rahat rahat çocuklarınızla, eşinizle beraber yaşatabilirsiniz.
Aynen.
Evi, evin dizmesi ve araba 10 bin dolara mal etmişsin. Ben geçen bir tane video yayınladım. Dedim ki işte Nissan'ını satan bir tane şeyim var benim. Poyraz Sergen Medya bir Instagram'da yayınladım. Adam Türkiye'de Nissan'ını satıyor. Geliyor bilgisayar alıyor, alıyor da alıyor, alıyor da alıyor, alıyor da alıyor. Üstüne bir de para kalıyor. Gel bak bir şey daha göstereceğim, gel. Geçenki videonun gerçeği <laughs> oldu aslında. O videoyu mutlaka izleyin. Poyraz Sergen Medya bir kanalında. Abi şöyle bir bilgisayar almışsın. Abi bu arada After Effects kullanıyor. Yani profesyonel bu işi yapıyor. Şöyle bir koltuk almışsın ve bilgisayarın kralını almışsın aslında, değil mi? Ya o an mükemmel ve ses sistemine kadar dizmişsin.
Haklısın gamer olarak.
Abi ne kadar ödedin?
Doğru söylüyorsun. Toplamda 1400 doları geçmedi.
1400 dolara geçmedi. Hepsi dahil.
1400 dolar gamer.
Koltuk vesaire dahil.
Yani ben Türkiye'deki bir arkadaşıma bunun özelliklerini gönderdim. Ya dedim bana biraz yüksek mi geldi? Acaba hakikaten ben böyle bir şeyin hakkını mı verdim diye sordum. Abi Türkiye'de bu ekran kartı da biraz daha fazladır.
Bunlar.
Çünkü sebebi şu.
Bir koltuk 2-3 milyar zaten.
Gamer dedikleri zaman o çocukların rahatlıkla bilgisayarı vesairede rahat oynayabilmesi dedi. Yok.
Amerika'daki bütün evlerde bakın dikkat ediyor musunuz? Yangın alarmından tutun, yangın söndürücüler, işte merkezi klima. Adamlar hani diyoruz ya 100 yıl geriden geliyoruz. Bunu söylememizin sebebi bu evler belki 40 yıl, belki 50 yıl önce yapılmış evler. Bilmiyorum. Ama ben de aynı, benim evim 1950-60 yıllarında yapılmış.
Evet.
100 yıl önce yapılmış benim evim ortalama. Ve bu sistemler var. Adamlar 50, hani diyoruz 100 yıl geriden geliyoruz. Evet, 100 yıl geriden geliyoruz.
Evet.
Deriz. Ben hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Umarım şansları hep böyle gider. Umarım hep böyle güzel gider.
İnşallah.
Bak şunu söyleyeyim kardeşim. İçiniz temizse, kalbiniz temizse yemin ederim Allah size veriyor. Kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın, Allah bunu buradan alıyor, senin önüne mutlaka onu koyuyor.
Bir, aynen.
Doğru.
Kesinlikle.
Bir de ben şunu söylemek istiyorum. Artık buraya gelmek bir hayat kuruyorsanız muhakkak belirli bir miktar yanınızda olup burada güzel bir hayat.
Kesinlikle.
Yani görüyoruz, duyuyoruz.
Yoksa sürünürsünüz.
Aynen.
Bak buraya 2-3 bin dolarla gelirseniz, 5 bin dolarla gelirseniz sürünürsünüz.
Peki ben ne yaptım? Ben arabamı sattım.
Çok güzel bir şey daha söyleyeceğim.
Senin araban neydi?
Ben Range'ti benim arabam. Ben
Range Rover kaç modeldi?
2003 model Land Rover'dı.
2000 Land Rover'dı. Hı hı.
Onu sat.
Fazla.
Ne kadar sattık biz onu?
Arkadaşlar 280 bin lira civarında olan arabamızı sattık.
300 bin. 15 bin dolar.
Evet, o parayla burada her şey yaptık.
Araba almışsınız, ev tutmuşsunuz, televizyon almışsınız, şunu
Bir de para kaldı.
O arabayla burada arabayı
almışsınız.